Selam sevgili dostlarım. Burcunuzu yorumlara yazın dedim. Koçlar yazdı. Ben de bir koç olarak bu burcun enerjisini iyi bilen biriyim. Yorumlara geçmeden önce kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Evet koçlar, hem kendime hem de size niyetlendim. Hayatımız boyunca hiçbir zaman, koç olarak da söylüyorum, bundan sonraki dönem için de söylüyorum, hiçbir zaman tek düze bir yere ulaşamadık ya da engelsiz bir yere ulaşamadık. İşimizde dahi aksilikler oluştu. Ama biz daima denge kurarak, başarmak zorunda olduğumuzu bilerek iki yönde de kötü olsun iyi olsun kabul ederek yolumuza devam ettik. İşte bak o dengeyi nasıl kurabiliyoruz size gösterelim. Bu evlilik hayatında da öyle, ikili ilişkilerde de böyle, iş, kariyer, parada da aynı şekilde. Bakın iki tane gelin var yan yana oturmuş. Bakın lütfen görüyorsunuz gelinleri. Evet, bu evlilik hayatında da yine bugün çok iyiyiz. Belirli bir süreç sonra birden aksilik çıkıyor. İkinci bir mutluluğa yelken açmak zorunda kalıyoruz. Çünkü orada bir pürüz yaşanıyor ve ikinci bir adım atmak zorunda kalıyoruz. Aynı şekilde yine iş hayatında ve aşk hayatında da aynı şekilde. Her şey iki. Bakın gülen yüz, burada da bir yüz ifadesi. Bu demek oluyor ki nereye gidersek gidelim aşk hayatında da iş hayatında da her zaman ikiler bizim peşimizi bırakmayacak. Yani öncesi ve sonrası. Şöyle de söyleyebilirim. Ağlamak, gülmek, bugün, yarın. Yani neşemizi defalarca ya da yıllarca sürdüremiyoruz. Ama şöyle bir durum da var. Arada sırada da mucizelerle de karşılaşıyoruz. Bakın yakın zaman içerisinde o suratları gördünüz mü? Bakın. Bakın burada bir surat, burada bir surat. Bakın ikisi yanak yana. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Mucizeler var. Mucizelerden birisi de kısa zaman içerisinde. Ben burada kariyer olabilir, para olabilir, iş olabilir. Siz alıp taşı nereye oturtturursanız onunla ilgili mucizeler olsun. Bilinçaltı yapın. Kısa zaman içerisinde gerçekten aşk mucizesi de olabilir. Şöyle diyeyim, üzüldüğünüz, sıkıldığınız, şu arada çok beklediğiniz bir insanın, dönmesini beklediğiniz bir insanın ya da yolunda gitmesini beklediğiniz bir aşkınızın Kısa zaman içerisinde size mutlu bir şekilde dönüşü var. Ama dediğim gibi dengeyi yine sizin kurmanız gerekiyor. Çünkü elinizden de uçup gidebiliyor. Bu hem erkekler için geçerli hem bayanlar için geçerli. Bugünlerde ne işlerle meşgulseniz iş ve kariyerde de evet kafanızdan geçirdiğiniz o düşünceleri icraata geçirin. Gerçekten şanslı bir dönemdesiniz. Bakın sürpriz bir haberleriniz var. Evet, sürpriz bir şekilde olmayacak düşündüğünüz bir şeyin sürpriz olarak oluşu anlamında. Bir de çok sevecen bir burç biliyorsunuz Koç burçları ve insanlarla çok iyi anlaşabilir. İşte bakın iki yanak, az önce de söylediğim gibi iki yanağın birbirlerinden böyle yanak yanağa güzel bir anlaşma şekli diyeyim. Ve bu şekilde de karşısındaki insanları daha çok ikna kabiliyetiyle onları bir şekilde dize getirebiliyorlar. Onsuz da bu baktığım falın sahipleri adına da kendi adıma da biz sizde hiçbir şekilde çevremiz olamıyor ve daima da her sorunları olduğu zaman da hep dinleyici, hep onlara yol, yön gösterici oluyoruz. Bu yönümüz de gerçekten çok iyi. Beklentiniz oluyor. Bakın 2 mesafe var. Bakın yine 2. Görebiliyor musunuz 2? Çünkü hayatta dediğimiz gibi az önce de hiçbir şekilde dümdüz gitmiyor. Mutlaka dengeyi biz kuracağız. Yine burada dengeyi koçlar siz kuracaksınız ve istediğiniz bir şey var ise mesela tartıştığınız bir konuda barış sağlanacak. Bir de iş konumunda belki de hani yola gelmeyen, işte işinizi tasvip etmeyen insanları yola getireceksiniz. Dengeyi de siz kuracaksınız. Yakında gerçekten iş ve kariyer anlamında da mucizeli şeyler başınızın üzerinde dönüyor. Sevinebiliriz. Evet koçlar, kendim de koç olduğum için sık sık sizlerle beraber olacağım. Yine tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Görüşmek üzere.